Herkese merhaba arkadaşlar. 2024 YKS sonuçlarında bölümlerin taban puanları dikkate alınarak oluşturmuş olduğum en iyi 10 eşit ağırlık bölümünü sizlerle paylaşacağım. Öncesinde şunu belirteyim. En iyi bölümler tabii ki de kişiden kişiye göre değişkenlik gösterir. Bir kişi için en iyi olan bölüm farklı birisi için iyi olmayabilir. Burada dediğim gibi YKS sonuçları dikkate alınarak oluşturduğum bu listeyi sizle paylaşacağım. Bu listeyi o şekilde yorumlayabilirsiniz. Evet, 2024 yılı sonuçlarına göre eşit ağırlık bölümündeki en iyi bölümümüz hukuk. Hukuk bölümü geçen sene 65.000 sıralamayla kapatmış. 2023 YKS'ye baktığımızda da 51.000 sıralamayla bölüm kapatmış. Yani 2024 yılında biraz düşüş olduğunu, düşüş gözlemlendiğini söyleyebiliriz. Biraz daha bölümü kazanmak, bölüme yerleşmek kolaylaşmış şeklinde açıklayabiliriz. Devlet üniversitelerinde hukuk bölümündeki en düşük puan üniversitemiz Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi hukuk bölümüne en son yerleşen öğrencinin verileri ise TYT 64 net, AYT 42-25 net, diploma puanı ise öğrencimizin 90 arkadaşlar. Bu listede hep bu şekilde inceleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi bölümlerimiz, sağ tarafta ise ilgili bölümde devlet üniversitesindeki en düşük puanlı üniversite ve bu üniversite bu bölüme yerleşen en son öğrencinin bilgileri yer almakta. İkinci bölümümüz sınıf öğretmenliği. Geçtiğimiz yıl 151.000 sıralamayla kapatmış. Bir önceki sene ise 149.000'le kapatmış. Pek fazla bir değişim yok. Hemen hemen aynı sıralamalarla bölüm kapatmış arkadaşlar. Sınıf öğretmenliğindeki en düşük puan üniversitemiz Hakkari Üniversitesi. Bu bölüme yerleşen üniversitedeki bu bölüme yerleşen en düşük puanlı öğrencimizin verisi TYT 58 net, AYT 31-25 net, diploma puanımız ise 79. Üçüncü bölümümüz psikoloji 177 binle kapatmış. Bir önceki yıl 207 binle kapatmış görünüyor. Biraz bölümde yükselme söz konusu. En düşük puan üniversitemiz Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi. Öğrenci verilerimiz ise TYT 44 net, AYT 37-25, diploma ise 83 puan arkadaşlar. Dördüncü bölümümüz PDR, Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik bölümü. 2024 yılında 199 binle kapatmış. Bir önceki yıl 211 bin. PDR bölümünde de biraz yükselme söz konusu. Yine en düşük puan üniversitemiz Hakkari Üniversitesi. En düşük öğrenci verileri ise TYT 50 net, AYT 32-25 net, diploma puanı ise 80 arkadaşlar.
Beşinci bölümümüz bankacılık 227 binle kapatmış. Bir önceki yıl ise 266 binle kapatmış bölüm. Biraz yükselme söz konusu. En düşük puan üniversite Marmara Üniversitesi, TYT net 47,5, AYT net 29,75, diploma 88. 6. bölümümüz İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı 267 binle kapatmış. Bir önceki yıl 293 binle kapatmış bölüm. En düşük puan üniversitemiz Osmaniye Üniversitesi, 39,5 TYT neti, 32,75 AYT neti, diploma 75 puan. 7. bölümümüz Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü. Bu bölüm hem BESYO üzerinden okunabiliyor hem de eşit ağırlık puan türünden de alıyor arkadaşlar. 300 binde kapatmış ki öğretmenlikler ele alındığında zaten 300 binden daha düşük bir sıralamayla öğretmenlik bölümleri tercih edilemiyor. Demek ki bu bölümün eşit ağırlık puan türünde kontenjanı dolmamış. Bir önceki sene 281 binde kapatmış. Yani beden eğitimi ve spor öğretmenliğinde puanlar ve sıralamalar biraz düşmüş görünüyor. En düşük puan üniversite Bartın Üniversitesi, TYT 54 net, AYT 25.25 net, diploma puanımız ise 76. 8. bölümümüz Çocuk Gelişimi bölümü. Notumuz var bununla ilgili. Açık öğretimi de var bu bölümün. Yani Açık Öğretim Fakültesi üzerinden de okunabiliyor. Sıralama verisi 2024 319 bin, 2023'te 344 binle kapatmış. Karabük Üniversitesi TYT 47.25, AYT 24.25, diploma 90 puan. 9. bölümümüz Uluslararası Finans ve Bankacılık. Bunu vakıf olarak ele almışız ama vakıfta da %100 burslu öğrencinin verisini ele aldık. Taban sıralama 2024'te 379 bin, bir önceki sene 482 bin. Çağ Üniversitesi TYT 39.75, AYT 25 net, diploma 81. Dediğim gibi bu öğrencinin verileri %100 burslu şekilde. Yani bu öğrenci Vakıf Üniversitesi'nde parasız bir şekilde bu bölümü okumakta. 10. ve son bölümümüz ise enerji yönetimi. 380 bin sıralamayla kapatmış. Bir önceki sene 422 bin, biraz yükselme söz konusu. En düşük puan üniversite Çanakkale 18 Mart Üniversitesi. TYT 45 net, AYT 24,5 net, diploma ise 76. Evet arkadaşlar, eşit ağırlık bölümündeki en iyi 10 bölümümüz bu şekildeydi. Aynı şekilde sayısal, sözel ve ön lisans bölümlerinden de bu şekilde paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Takipte kalabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.